Sevgili YouTube merhaba, hoş geldiniz. Yine boss'a gidiyoruz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Hemen başlamadan.
Kale yapılası yer burasıymış. Buraya da yaparız bir tane.
Olur. Aa, bu neymiş lan?
Biz nereye çıktık ya?
Kocaman bir kaya var burada. Sayın YouTube, siz de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha önce geldik biz boss'a, kesemeden geri döndük. Kanımız dandikti. Şimdi Gökhan Hoca'nın kanı iyi, benim yine %28 dandik de. Keseriz diye tahmin ediyoruz bakalım. Ne iksiriydi o? Enchanted Brew içmeyi unutma. Boss'a girmeden.
Bunu birazcık uzatmış olabilirim ama.
Ben içtim şunu. 20 dakika veriyor zaten.
Bir dakika önce burada mı? Ona bakalım da.
Buradadır. Nerede olacak ki? Dolanıyordur buralarda bir yerde. Aha orada işte.
Burada. Ben de içeyim. 6.
<clears throat>
Evet.
Haydi bakalım. Ya hak. Korkuyla kaçıyoruz ya.
Böyle bir şey yapalım. 4 nerede? Heh. Nerede? Gel bir de gel. Şuraya gitti. Ay! Yanlış yere.
Çorba. Şurada bir çorba içebilir miyim acaba?
Sen çorbayı iç, ben de canımı yenileyim şurada.
İçtim mi? İçtim sanırsam. Ha, yiyince, hasar yiyince gidiyor tabii çorbanın etkisi.
Niye böyle oluyor ya?
Eyvah eyvah eyvah. Çok hasar yedik ya.
Ya arkadaş şunlar
Minyon çıkartmasa sıkıntı yok da.
yanlış tuşa bastım ya.
5. Yaklaşmayacağız. Uzaktan nereye gitti bu yine?
Öleceğim ulan.
Sevmiyoruz bunu. Canımız yetmiyor.
Lan yine yedim ya.
Buna acaba şey mi vursak? Colt mu vursak?
Ne oldu? Başa döndü değil mi? Aynen.
Kombattan çıkalım. Enerjiyi yenileyelim.